Bize Kuran yeter diyorum ve Rabbimizin kelamından, Rabbimizin Kur'an'ından birkaç ayet okuyacağım ben sizlere. Bu yeni bir challenge. Cuma abi başlatmış. altıncı sure En'am suresi yüz on dördüncü ayet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Size bu kitabı tamamen detaylı olarak vahyetmişken yasa kaynağı olarak Tanrı'dan başkasını mı arayayım? Kutsal yazı almış olanlar onun gerçek olarak Rabbinden vahyedildiğini bilirler. Hiçbir şüpheye kapılma. En'am suresi yüz on beş. Rabbinin kelamı doğruluk ve adalet bakımından tamdır. Hiçbir şey onun kelimelerini yürürlükten kaldıramaz. O işitendir, her şeyi bilendir. Muhammed Peygamber'in ağzından ne kelimeler çıkmış? Bunu da altıncı sure on dokuzuncu ayette görüyoruz. Rabbimiz ona de ki diye hitap ettiriyor. De ki, kimin tanıklığı en büyüktür? De ki, TANRI'nın. O benimle sizin aranızda şahittir ki size ve ulaştığı herkese vaaz etmem için bana bu Kuran vahyedildi. Doğrusu siz TANRI'nın yanında başka tanrılar olduğuna şahitlik ediyorsunuz. De ki, ben sizin yaptığınız gibi tanıklık etmem. Sadece tek bir tanrı vardır ve ben sizin putperestliğinizi kabul etmiyorum diyor. Ayette çok açık bir şekilde Muhammed Peygamber size ve ulaştığı herkese vaaz etmem için bana bu Kuran vahyedildi diyor. Şimdi videolarda görüyoruz bazı din alimleri, sözde din alimleri bize Kuran yeter diyenlere zındık diyor. Bunlar Muhammed Peygamber'e uymuyorlar. Bunlar Rabbimizin kelamına uymuyorlar. Rabbimiz az önce ayetleri ben sizlerle paylaştım. Doğruluk bakımından tam, eksiksiz, detaylı olarak vahyedilmiş bir Kuran var elimizde. Evet, esenlikler.